Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bankada hesabı olanlar bu habere çok sevinecek değerli izleyicilerimiz. Ziraat Bankası, Vakıfbank, PTT, Halkbank'ta hesabı olan herkesi ilgilendiriyor. Bankalardan 2021 yılı Ocak ayı itibarıyla bir son dakika anlaşması geldi. Ziraat Bankası, Vakıfbank, PTT ve Halkbank tarafından yapılan, imzalanan ortak protokol çerçevesinde yeni dönem resmen başlayacak. Milyonlarca vatandaşı ilgilendiren önemli gelişme konusunda bankalar anlaştı. Bu gelişmeye en çok bankada hesabı bulunanlar sevinecek. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank ve PTT'den tasarruf getirecek ortak düzenlemenin detayları şu şekilde değerli izleyicilerimiz. Yeni yıla bankalardan ortak ATM adımı geldi. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank kamu bankaları ile PTT Bank dörtlü tarafça yapılan yeni protokol çerçevesinde 15 binden fazla ortak ATM hizmete alınacak. Ortak ATM protokolüyle birlikte yıllık 1 milyar TL üzerinde tasarruf bekleniyor. 4 bankanın müşterileri de her bir ATM'den komisyon ve ücret ödemeden kolaylıkla işlem yapabilecekler. Değerli izleyicilerimiz, Hürriyet Gazetesi'nin haberine göre kamu bankaları öncülüğünde 4 bankadan tüketiciler için kritik öneme sahip bir adım geldi. Koronavirüs pandemisi döneminde vatandaş işlemlerini ATM'ler yerine daha çok elektronik ortamda yapsa da yine de ATM'ler önemli işlemlere aracılık etmeye devam ediyor. Bu çerçevede ATM'lerin kullanımına dönük yeni projelerle tasarrufa yönelik yepyeni adımlar için girişimler hazırlanıyor. ATM'lerde yapılan işlemlerin vatandaşa yansıyan maliyetini hafifletmek isteyen bu kamu bankaları ile PTT Bank, lisans, yazılım, bakım ve benzeri ATM'lerin önemli giderlerini azaltacak güzel bir projede anlaşma sağladılar değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız.